Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere Türkiye Hırvatistan maçı var. Onu izleyeceğiz. Türkiye Hırvatistan kısa vlog olacak. Hadi şimdi maç izlemeye geçelim.
Bizimki hep deniyor. Bakalım kim var.
Bence biz de alırız.
Ya önemli değil yani, önemli de. Milli takıma haftaya milli takım maçları var.
Biz şeyle oynuyoruz. Küçük takımla.
Küçük takımlar mı bizim Türkiye'de? Yok ki.
Bizi yenen bir sıfır. Uzaktan gol atan.
Rusya mı?
Yok diğeri. Kötü. Ama bizi yendi.
Öyle. Hmm.
L- şey var. Hos Hars'tan Ber Bersek miydi? Horsa Bersek var. O değil ama.
Rusya artık.
Litvanya mı? Öyle bir takım vardı.
Tamam.
Lit o galiba Litvanya var. O da zaten değişik bir takım ya, değil mi? Litvanya bizi artık yenemez. Güçsüzdük. Adam en gençleri oynatıyordu. Ya Nazım da Fenerbahçe'ye gitti dedi ya.
He ya.
Çok hiç oynamadı ki. Adama yazık oldu. Antalya'da ilk on birde başlıyor. Değişilmez oyuncu gitti Fenerbahçe'de kariyeri söndü.
Kalede de şey var bizim Trabzon.
Uğurcan.
He.
İlk defa galiba. Şey oynuyor mu Efecan? Almanya gol atmıştı.
Yok.
Büyük ihtimalle dediğim gibi biz alacağız. Sence? Konuş ya.
Ne yapmış?
Hmm.
Ece'nin sesi gelmedi.
Bilmem.
Ecem'le gitmediler mi?
Yok.
He?
Gole gidiyoruz. Hadi. Oo! Çok fena vurdu. Kalecileri Handanovic mi?
Ya ben ne bilirim oğlum.
Evet, yanımda dedem var. Dedemle izliyoruz bu maçı. Sence alır mıyız?
beş sıfır. Pardon beş üç.
Dede beş üç. <laughs> Dedem şaşırdı.
beş üç.
İnşallah.
Gollerden birini de gurur atar.
<laughs> Dede ya. Ama bir dakika, gol yiyeceğiz galiba.
İyi yemeyiz. Biz yemeyiz.
Yok. Ozan, Ozan mı? Kim o? Merih. Ozan. Bilmiyorum.
Şimdi Şenol Güneş girer bir gol daha atar.
Dede ya.
Dede ya.
Aman aman.
Dede ya.
Aman aman.
Ana. Çıksın dışarı adam.
Oo! Oha. Yok artık. İşte bu. Oo, çıktı çıktı. Çıktı.
Çıkmadı.
Yok artık.
Çıktılar da sağ. Zaten niye çıktı?
Hayır ama o adamdan çıkmıştı.
Çıkmadı. Sen çizginin üzerinden at.
Oh my god.
Sen nasıl bir seyircisin ya?
Okay değilmiş. Ha, Perisic. Ah, vurdu.
Yani.
Okaymış. Ne oldu?
Bakayım.
<laughs> Okaymış. Ah, çıktı. Aa, Efecan. Keltoşum girmiş.
Keltoş kimdi?
Efecan.
Ha. Demin yoktu.
Biraz önce girdi. Modric'le beraber.
Altı daha olsun değil mi?
<laughs> altı altı.
Bol gollü olsun. Tabii.
Yani golsüz, yani şu an gol olmazsa coşku olmaz. Şu an üç üç.
dört üç, dört dört, beş dört, beş beş.
Rekor mu kıralım? <laughs> Hadi.
Yusuf baktı içeri. İki oyuncu içeride orta.
Ya ha.
Gelmedi. Atak devam edecek. Sağ kanatta hareketlenen
Hadi.
Yusuf şahane oynuyor.
Bir yapıştırmış buradan.
Hmm.
Hatırlıyor musun? Onun harika golleri oluyor. Hani İbrahimovic var ya, şey demiş.
Hmm.
E dememiş de şöyle bakmış. E bu bize karşı üç gol attı, nasıl bir çocuk demiş. Şöyle bakıyor bak. Böyle bakıyormuş. Onun maçını iz- tek full tekrar izledim. Zlatan'a özel tek ay Zlatan.
Ama üç tane gol attılar.
üç gol.
Ondan sonra da şey attı. Burak iki tane attı.
Bırak ama yenildiler. üç iki.
Hmm.
Oo!
Sertler.
Uçurdu. Ya bu da çok sert oynuyor yani. Bunu atsınlar futbolda.
Adamların ismi sert.
Perisic, Modric.
Hırvatistan. <laughs>
Sonra Vida, bizimki Vida. Vida zaten adam vurdum öldürüyor ama Vida'yı hiç görmedim şu an.
Hırvat.
Hırvatistan. Aha. Ya ne faul?
tespit ediyor hakem Vičić. Modric görüntüye geldi.
Bu Modric çok iyi oynuyor. Keşke Türk olsaymış. <laughs> İsmini ne yapardım biliyor musun? Bahattin. Bahattin Ovic. <laughs> Oha. beş kez.
Seçildi otuz beş yaşında.
Kim?
Yusuf.
Modric ya. Yusuf yirmi beş yaşında. yirmi beş bile değil.
İkinci Yusuf seçildi diyor. otuz beş yaş.
Hayır, Yusuf yirmi beş yaşında değil mi? Seçilmiştir de. iki bin sekiz yılında Yusuf yoktu. <laughs> Yok, Yusuf futbolda yoktu.
Tanıtılmamıştı.
Hadi. Püh. Enes de birazcık heyecanlı. O Getafe'de oynuyor biliyor musun?
Hmm. Çoğu dışarıda oynuyor.
Hı hı.
Bizim Türklerin.
Kenan da şeyde oynuyor. F- e, şu an oynuyor mu bilmiyorum da Fransa'da oynuyor Kenan Karaman.
Kenan yok.
Yok, Karaman değil pardon. Umut Meraş Meraş. Umut Meraş.
Umut Meraş Türkiye'de oynamıyor mu?
Hayır.
O da mı dışarıda?
O şeyde e, Fransa'da ikinci ligde oynuyordu.
Maşallah.
Büyük ihtimalle birinciliğe düş çıktılar ama. Fransa'da çok Türk'ümüz yok. Beş Türk var. Mı? Beş Türk var galiba. Yani biz diyorduk ya. Şu Lille'deki dördüncü Türkiye ne oldu?
Ya.
Almanya'ya transfer olmuş.
Herhalde yok çünkü.
Yok, Almanya'da şey olmuş geç.
Burak'tan takımında. Gitti mi?
Almanya'da yok. Şey, ara transfer döneminde Almanya'da şeye transfer olmuş. Ee, ikinci lig takımına transfer olmuş. Geçen hafta gol atmış, orada gördüm. İsmi Aykut bir şey Demir.
Nerede oynarsa oynasın, Avrupa'da oynasın.
Mantıklı.
Arda bile Barcelona'da oynasın.
<laughs> Atletico Madrid'de oynadı.
He.
Yani sonra ne oldu? Ama kariyeri bitti. Aa.
Niye bilsin şimdi? Gol attı bu hafta.
Evet, şey iki bir yendikleri maçta.
dokuz sene sonra ilk defa gol attı.
Hı? Oo.
Galatasaray'da.
Oh my god. Hadi. Hadi Ömer. Kim? Berkay kim ya?
Bulmuştur diye.
Yabancı galiba.
Berkay yabancı mı? Türk.
Hayır, yabancı ülkede oynuyor galiba.
Herhalde yüzde doksan. Uğurcan hariç.
Uğurcan gidecek gibi gözüküyordu ama.
Göndermediler.
Allah nasip etmedi.
<laughs>
Allah dedi ki otur otur nerede, ben şimdi çarpılmayayım da. Hadi. Hadi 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 hadi. O aferin Sangare. O ya sen ne yapıyorsun? Ronaldo musun? Gördün mü? Beşik arası şey yapmaya çalıştı. Dakika kaç? seksen dört. Allah dedi.
Kaleci Uğurcan.
Oo. üç üç bitsin bence. <laughs> Çünkü gol olmuyor.
İnşallah atarız.
Ya atamazsak üç üç bitsin.
Ya fark etmez ki. Puan yok, bir şey yok.
Ama yine de bu şeye geçiyor. Yani daha bunu nasıl anlatsam?
Anlat. <laughs>
Ünlü bir ülkeyi yeneceğiz. Adamın şampiyonluğu vardı diye düşünüyorum.
On, onun ülke yok ki.
Hırvatistan şampiyon olmadı mı daha önce? Yok, ikinci olmuştu Fransa'ya karşı. İki sene önce Fransa'ya.
Türkiye dünya üçüncüsü oldu.
Bunlar da <laughs> ikincisi oldu. Bir üç bunlar. Biz bunları yenilmiştik değil mi ya?
Hmm.
Yok, Semih atmıştı galiba. Penaltılarda mı yenilmiştik yoksa yenmiş miydik? Hatırlamıyorum.
Berabere kalmış.
Ama sonrasında da bir şey olmuştu.
Bir şey olmaz.
Biz ama ben hatırlıyorum galiba ya, bir izlemiştim. Semih gol atıyordu bunlara. Semih Kaya mıydı? Neydi ismi? Semih mi? Bir şey. Hani spiker şey diyor.
Tamam. Tamam tamam.
Semih diyordu.
Baskısı sürüyor Hırvatistan'ın. Uzun top yolladık, çıkamadık. Perisic.
Yok artık.
Elle yapılan müdahaleyi tespit ediyor hakem Vincic.
Vinicius. <laughs> Bu da Hırvat.
Hiç değil.
Bu da Hırvat galiba. Hayır, ismi.
Vuruşu kullanacak Ozan.
Yabancı da evlat değil. Aynı ülkeden koymazlar.
Belki Hırvatistan'ın kardeş takımıdır.
Talihsiz bir pozisyon yaşadı.
Hatırlıyor musun? Ama yapmışlardı de. Öyle şimdi deme. Başakşehir e, Olympiakos maçındaki hakem İsveçliydi.
İsveç olabilir ama Olympiakos değil ki.
Ay pardon. Pardon, pardon. Yok yok dur. E, Yamyam ülke hangiydi ya?
Yam yam İsrail.
Ha, İsrail'di. E, oynadıkları takım Yunanistan. İsrail Yunanistan bizi sevmiyor.
Ama ülkeler ayrı.
Ama hakem de onları tutmuştu.
Olabilir, tutar.
Siyasete girdik. <laughs> Evet arkadaşlar, vlogumuz bu kadar.
Yunanistan.
Sonuna geldik. Dedemle maç izledik.
Of be, sakala bak dedenin ya maşallah.
Ve bay bay.